Evet sevgili arkadaşlarım, sınavda karşımıza çıkabilecek diğer bir soru tipi konumuz Türk İslam Devletleri'nde kültür ve uygarlık. Bakalım soruyu doğru yapabilecek miyiz? Ne diyor? Türkiye Selçuklu Devleti'nde mali işlerle ilgilenen divan aşağıdakilerden hangisidir? Divan ne demek? Divan günümüz Bakanlar Kurulu ya da Danışma Kurulu anlamı taşır değerli arkadaşlarım. Şimdi bu divanları bilmemiz lazım. Diyor ki mali işlerden sorumlu değil mi? Bakalım. Divan-ı Ala yüce divandır değerli arkadaşlarım. Mali işlere bakmaz. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bunu eliyoruz. Divan-ı Arz ordu işleriyle ilgilenen divandır. Bizden neyi istemiş? Maliyi istemiş. Bunu deli. Divan-ı Pervane arazi kayıtlarıyla ilgilenen divandır. O yüzden bunu da eleyeceksin. Divanı istifayı bırakacaksın. Divanı Turane ile ilgileniyor. İç ve dış yazışmalara bakıyor. Bizden neyi istemişti? Maliyeyi istemişti değil mi? Divanı istifa mali işlerden sorumlu olan divandır. Bir tane divanımız daha var. Onun hakkında da bilgi vereyim sizlere. Diğer divanımız divanı ne olacaktır? Divanı işraf olacaktır. Divanı işrafın amacı idari ve mali işleri teftiş etmektir. Diğer önemli bir divanımız Divanı Mezalim'dir. Günümüz Anayasa Mahkemesi'dir. Divanı Mezalim'e kim başkanlık eder? Şuraya yazayım ben en iyisi. Divanı Mezalim'i unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Önemli çünkü ösym tarafından tercih edilen divan türüdür. Divanı Mezalim'e başkanlık eden kişi hükümdardır. O yüzden buradaki cevabımız D şıkkıdır. Şöyle bir bilgi de vereyim sizlere. Eminim ki bu paylaşımlar sizlerin işinize yarayacaktır. Divan-ı İşraf'ın başındaki kişi kimdir? Müşriftir. Yer kalmadı. <laughs> Müşrif. Anlaştık mı? Tekrarlar için umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Böyle paylaşımların gelmesini istiyorsanız yorum yapmanız yeterlidir. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.